RuLingGame arkadaşlar, Minecraft arkadaşlar Egg Wars oynayacağız, yine soldayız ve yine arkadaşlar yanımda Kadir var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Kanka şu an karşında kim var biliyor musun?
Kim?
Dünyanın en iyi Egg Wars statsına sahip olan kişi var kanka karşında. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Düşüncelerini alalım.
<laughs> Hiçbir şey düşünmüyorum abi.
Nasıl düşünmüyorsun? İnsan bir tebrik eder ya. Hayırlı olsun de kanka.
Neyin ne hayırlı olsun?
Statlarım hayırlı olsun de kanka. Cidden süper statlarım var yani hani.
Aa,
Egg Wars'ta. Yani girdiğim oyunu kaybediyorsam kanka o da hani kendim istediğim içindir yani, diğer türlü değil. Bu arada arkadaşlar ilk videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz tabii ki de. Şaka yapıyorum yani, ciddiye almayınız. Ee, bu arada direkt yanındayım kanka senin.
biliyorum, gördüm gördüm.
Vay gözlerin kanka.
Arkadan ses gelirse uyar kanka.
Gözlerin kaplan gibi olmuş senin ya, şaka maka.
Seninki gibi kanka.
<laughs> Bana iltifat mı ettin kanka sen şimdi yani, yoksa diss mi attın, çözemedim ya.
Ya ya iltifat et. <laughs>
Durum bakalım akşam buradan da Türklere selam söylüyorum yani.
Hacker var diyor bir tane arkadaş.
Abi ciddi olamazsın sen ya. Arkadaşlar Kadir'de bir değişiklik var yani. Her zaman buna girdiğimde hack denk geliyor. Bu çocuğa büyü, sana büyü yapmışlar kanka yani.
<laughs> Aynen.
Vallahi sana büyü yapmış yani biri. Kim sence o büyü yapan kim kanka?
Fena büyü yapmış. Sen mi?
<laughs> Ben niye büyü yapayım sana ya?
<laughs> Ya of, sen de ne, ne, ne garip bir sorular abi sen. Ne büyüsü ya.
<laughs> Yahu arkadaşlar cidden büyü yapmışlar.
<laughs> Allah Allah.
Kadir'e büyü yapanın buradan Allah bin bir türlü belasını versin.
<laughs> Senin efsane laflar, efsane beddua.
<laughs> Ne lan, hangi efsane beddua ne?
Bütün hackerlar Allah bin bir türlü belasını versin. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ama tabii kimse büyü yapmadığı için bir sıkıntı olmayacak yani. Yalnız kanka yaptılarsa, eğer gerçekten biri büyü yaptıysa sana yani başka bir konuda, bu videoyu izleyince kanka bana da yapar yani.
Aynen öyle. <laughs> Kanka senin bez bebeğini yapar, iğneye batırır sana.
O yüzden sıkıntı ya. <laughs>
<laughs>
Ne böyle şeyler diyorsun ya.
Saçlar falan aynı böyle.
Eee, sus bakalım, sus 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 sus. Kanka vallahi gelir kırarım seni, mahvederim ha. Adam ol, canımı sıkma.
<laughs> Relax, relax, relax.
Cidden arkadaşlar ayıp ayıp diye bir şey var ya.
Relax bebeğim, relax. Kanka sen zırhla doğuyorsun, ben iki saat zırh yapmaya uğraşıyorum.
Arkadaş <laughs> hayattaki adalet kanka.
Ha. Ne?
Ay, adalet bu işte kanka. Ama cidden adaletli yani. Çünkü ben kit aldım para verip. Adalet.
Adaleti koyduk.
Kanka adaleti yeniden ne yapardın sen? <laughs> Ay, çok saçma oldum ya.
Kanka cidden, cidden yüzyılın sorusu ya.
<laughs> Bu, bu sorudan bir şey anlayabildin mi sen?
Cidden yüzyılın sorusu kanka. Kanka adaleti sen ne yapardın sorusu ya. <laughs> Çok şey anlatıyor kanka, anladım ya.
<laughs> Sen ne yapabileceğini tahmin ediyorum zaten, o yüzden söylememe gerek yok kanka yani. Kanka adaletle ilgili bir şarkı var mıydı ya? Vardı sanki.
Adaleti koyduk ortasına kanka.
Yok yok, başka bir tane daha şarkı vardı, efkarlı bir şarkı böyle sanki.
Bilmiyorum kanka vallahi.
Adaletli dünya.
Bilmiyorum.
Kanka adamın yumurtasını kırdım, acımadan kırdım lan. Hani adamı acımadan kırdım yani kanka, adam üzülmüştür.
Adamsın. Adamsın.
Acı.
Acıma duygusu olmalı mı sence kanka yumurta kırarken?
Ne, oğlum ne yapıyorsun sanki? Savaş mı yapıyorsun Allah aşkına?
<laughs>
Kendini kasma, kır yani, kır. Mertçe kır git yani, uğraşma.
Kır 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 diyorsun ha. Aynen öyle arkadaşlar. Bu arada Kadir hakkında çok kötü bir şey duyduk arkadaşlar yani, bu videoda söylemeyeceğim.
Ya seni, ya ben söyleyeyim mi onu?
Sus sen söyleme vallahi, sen çok saçmalı.
Ya sen söyle, herkes herkes şey yapsın, ben söyleyeceğim.
Sus. Ben ben söylemiyorum dedim. Ben söylemiyorum dedim işte o yüzden.
Yok o. Sonra beni hebeli hübele yapıyorsun.
<laughs> Kanka ben söylemiyorum dedim zaten ya, sakin ol.
Konuşuyorum.
Yani söylesem çünkü senin hani
Ne kadar hakkını, ne amanım, ajan mıyım ben? <laughs>
arkadaşlar Kadir aslında Illuminati ajanı yani, Türk değil. Onu söyleyelim yani buradan.
Aynen. İsmim de kanka Emanuel Emanuel Pascal.
Yani arkadaşlar gerçek Kadir, gerçek Kadir bundan beş yıl önce Survival Games oynarken kalp krizi geçirip öldü yani.
Aynen beyler, aslında ben o değilim. Ses değişiminden anlamışsınızdır.
<laughs> Aynen yani bu fake Kadir arkadaşlar.
O Kadir değilim. Cidden o, o değilim.
Ee, gerçek bu
Yani Kadir şu an, o Kadir şu an üniversite sınavına çalışıyor.
ya gerçek ismi de arkadaşlar Kadiriye, onu da <laughs> söyleyelim yani.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Ya normalde kız aslında.
Kanka yine kız ismi oluyor ismi.
<laughs>
<laughs>
Ya kanka ben de gerçek değilim zaten. Ben de yedi yıl önce öldüm kanka. Ben hiç doğmadım yani.
Kadiriye. <laughs>
<laughs> Abi adam ayrı set olmuş full ya. Dur arkadaşlar kesersek efsane değil mi yalnız? Adam keseceğiz arkadaşlar. Nasıl bir noobsun sen? <laughs> Ayrı set olmuş ki. Ya, kestik. Kanka yumurtamı koru Allah aşkına, kimse gelmesin bakalım. Eğer yumurtam kırılırsa sana hakkımı helal etmeyeceğim.
Vallahi bilmiyorum da ben kendi şeyimde tak yol yapayım hatta.
Aynen yol yap bakalım. Ajan olmak nasıl bir duygu kanka?
Kanka ajan olmak gizemli bir duygudur ya.
Ayıp ya.
Beni gördüyseniz yani ortalıktan kaybolduysam sıkıntı büyük bulurum yani.
Arkadaşlar Kadir ortalıktan kaybolduğu günler ne yaptığını size söyleyeyim. Domuz avına çıkıyor. E, Kanka bak.
<laughs> Oğlum ne alaka?
<laughs>
Ya kanka çok saçma diyorsun.
Kanka benim de kırma, mal mal yapma, mal mal iş yapma, cidden söverim, videoyu kapatırım ha.
Bak olduğunu çalacağım.
Aynen. K- Çalma abi.
Oğlum abi.
Abi abi hayır. Arkadaşlar. Oh. Oğlum ölsem bu adamı ağlardım ya.
Aşağı düşecektim.
Arkadaşlar adam kesiyordu yalnız bizi ya. Dalga geçtiğimiz adam. Bu kadar diamond topladık, ağlardım cidden ya. Durun hemen.
Demek şeyin zırh yapacağım abi.
Yani domuz avına çıkıyor arkadaşlar. Kaybolduğu günler ajan domuz avına çıkıyor. Niye domuz avına çıkıyorsun?
Kanka bunun neresi komik abi?
<laughs> Domuzları neyle öldürüyor?
Allah Allah.
Domuzları arkadaşlar cıplak elle öldürüyor. Onu da söyleyeyim yani. Hani abi bu adam da bana i- sinir oldu herhalde arkadaşlar. Baksanıza nasıl. Abi çüş artık lan. Adam öyle bir manyak çıktık artık. Şuna bakın arkadaşlar. Kanka domuz avına niye çıkıyorsun?
İsmet. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Kanka niye bu kadar seri konuşuyorsun? Eskiden sen tane tane konuşuyordun bak eskilerde falan.
Eskilerde diyorsun ha. Eski demek aslında küfür demek.
Vallahi tane tane konuşuyordun, anlaşılıyor. Şu an çok hızlı konuşuyorsun video. Tane tane konuş.
Kanka ben rapçiyim ya. Artık rapçi oldum yani. O İsmet öldü kanka. Bu rapçi yani. Rapçi bir ajanım bu.
Ya biz aslında bu değiliz beyler, emin ol. Emin ol.
Arkadaşlar Kadir aslında Bizans imparatoru yani bir zamanlar. Kadiriye yani pardon.
Ya. <laughs> <laughs> İsmet de aynen. Şey, Hüsnü Komiser'in karısı.
<laughs> Allah belanı vermesin senin ya. Günah lan günah.
<laughs> Sen Modric'e de benziyor kanka o.
Ne?
<laughs> Hüsnü Komiser'in karısı Modric'e de benziyor biliyor musun? Luka Modric.
Hmm, aynen kanka aynen.
Hmm,
Kanka senin hakkındaki gerçeği söylüyorum artık.
Full chain oldum kanka. Her yeri yıkacağım şu an. Yıkayayım merkezi, patlatayım mı?
Ya patlatmaya bir tane adam kalmış bizden başka, o mavi, açık mavi.
Patlat. Light.
Git onu öldür kanka.
Aynen. Tamam.
Bu sana bir emirdir.
Bana beni kırma kanka. Beni kırma sakın.
Kırmam oğlum zaten.
Kırma, bekle tamam bak. Kırarsan bağırırım kanka.
Tamam, bu emirdir kanka, sana verdiğim bir emir.
Yani kırarsan ayıp edersin ya. O kadar şey.
Hatta dur la, adam şu light blue bu mu arkadaşlar ya? Yok o değil herhalde. Aa olan yok kanka, senin yanında direkt light blue, kırsana.
Ha, yanına gidiyorum zaten. Gel ikimiz kıralım abi.
Light.
Ama banlatır mı bizi?
Evet adamı öldürüyorum kanka, base'e ışınlanacak, dikkat et.
Tamam.
Işınlandı dedim değil mi base'e? <clears throat> Mırşa ben giderim, mırşa ben giderim, mırşa.
Adam vuramıyorum. Kaçıyor abi adam. Adam taktik maktik yapıyor kanka.
<laughs> Taktik mi P V P mi, bu konuyu hala çözemedim kanka, ajan olmana rağmen. Bunu açıklayamadın neden?
Tak. Bilmiyorum kanka, o konuyu ben çekmiyorum. O konuyu çekenler var.
Kanka şimdi öldürdün mü adamı?
Hmm, kanka diamond alayım ortaya gidip la.
Kanka bir dakika bakalım be. Ben mi alacaksın? Akşam Kadir'le kaldık bakalım. Geçen el, geçen yine seni çıplak elle öldürmüştüm kanka. Ne düşünüyorsun kanka?
Ya kanka ben onu bilerek saldım.
Ya bırak git ya.
Çok tryhard oynadığım zamanları hatırla.
Ya.
Hatırla ve üzül.
Dur bakalım arkadaşlar. Kanka başla.
Tamam kanka.
İstediğini yapabilirsin. İlla bana direkt gelmek zorunda değilsin. Direkt gelirsen küfür ederim yani sana.
Kanka top tutuyorum.
Ne yapıyorsun?
Ben yine fırlatlıyorum.
Kanka direkt bana gelirsen sana cidden ayıp edersin ya. Kaslı çocuk olarak ayıp olur. Neredesin şu anda?
Ortadayım.
Ortada mısın? Arkadaşlar Kadir beni korkutuyor ya.
Abi ortadayım. Ben diamond oldum bu.
Yemin et.
<laughs>
Nice yalan hocam ya.
Kanka ortadayım cidden.
Allah çarpsın de.
Abi cidden diyorum, Allah Allah.
Allah çarpsın de inanacağım lan adamsan.
Abi ben topluyorum abi. Geleceğim seni de kıracağım birazdan. Hiç kusura bakma. Base'in boş şu an.
Bunu diyemiyorsan adam değilsin işte sen.
Dın dın dın.
Kanka.
Oğlum sol tık basmadı, seninki kırılmıyor.
Allah kahretsin.
Sol,
Allah kahretsin.
sol tıkı basmıyor.
Hayır hayır hayır.
Can gibi bekliyorum senin orada ya.
<laughs> Abi abi dur lan dur oha. Abi öl lan artık. Abi öldüm. Hayır. <laughs>
Ya. Amına koyayım ajan gibi abi kazma basmıyor. Sol tık basmıyor. Sol tık basmıyor.
Aa, arkadaşlar yine elimle öldürdük ya. Yalnız kanka orada gülmekten vuramadım sana ya. Şaka maka arkadaşlar, full set olmamıza rağmen gülmekten vuramadım orada. Bayağı fail yaptım.
Taş taş.
Artık <laughs>
Abi sol tık basmadı, seni kıracaktım. Sen benimkine gittin, ben ağacın arkasına pusmuş bekliyordum. Ortada falan.
neden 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 nedenini söyleyeyim mi sana kanka? Çünkü Allah büyük kardeşim yani.
Abi basmıyor.
Ajan olduğun için, ajan olduğu için kader kanka yani, demek ki bu oyunu kaybedecekmişsin.
Var ya, öldürmüştüm de seni ama bir buçuk kalbim kaldı. Yani yarım kalbim kalmış.
Kanka ben orada gülmekten vuramadım sana ya. Benim bir gülmem var ya, vuramadım orada sana ya. Hiç şey yapamadım yani. Kılıca falan basamadım, vuramadım da sonra toparladık yani, elimizde öldürdük arkadaşlar. Neyse bu videonun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi Kadir'i bugün ifşa ettik. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.